Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Pazar sabahı kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak baharatlı, susamlı, çörek otlu nefis bir patates tarifim var. E, fırında pişiriyoruz. Yapımı da çok kolay. E, dört beş adet patatesden gerçekten bir tepsi nefis bir kahvaltılık hazırlamış oluyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, patateslerimi parmak şeklinde kesiyorum. E, istediğiniz kalınlıkta siz de kesebilirsiniz. Daha ince ya da daha kalın da doğrayabilirsiniz. E, benim patateslerim çok taze. Onun için bu şekilde olduğu zaman kabuğunu soymuyorum. Ama siz kalın kabuklu patates varsa elinizde kabuklarını soyun. Ama bu şekilde kabukları çok ince ise e, kabukla pişirmenizi tavsiye ederim. Çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde hepsini doğruyorum arkadaşlar ve sonra da baharat ve zeytinyağı ile buluşturup yüz seksen derecede, e, iyice yumuşayana kadar patateslerimi pişireceğim. Daha önce denemeyen arkadaşlarım varsa ısrarla tavsiye ederim. Çok gerçekten çok nefis bir lezzettir. E, bu patatesler piştiği zaman çocuklar böyle fırının başında bekliyorlar. Gerçekten çocukların da büyüklerin de çok sevdiği bir lezzet. Şimdi derince bir kaba aldım arkadaşlar. Birer çay kaşığı kadar nane, toz kırmızı biber, pul biber, tuz ve kimyon ekledim. Kimyon özellikle çok yakışıyor. E, silme olacak şekilde bir yemek kaşığı susamım var. E, bir tatlı kaşığından biraz fazla da çörek otu ekliyorum. Ben çok yakışıyor susam ve çörek otu, tavsiye ederim. Mutlaka onları ekleyin. İki diş de sarımsak rendeliyorum arkadaşlar. Yarım çay bardağına yakında zeytinyağı ekledikten sonra hepsini güzelce derince rahat karıştırabileceğim, e, sosu güzelce harmanlayabileceğim bir kabın içerisinde harmanlıyorum güzelce bu şekilde. beş dakika bekletiyorum arkadaşlar. E, sosu daha güzel, e, çekmesi için, e, kokusu da daha güzel olsun diye ben hep beş dakika bekletiyorum. Size de o şekilde tavsiye ederim. beş dakika sonra bir iki üç dakika daha tüm sos patateslerin her yerine gelecek şekilde harmanladıktan sonra tepsime yağlı kağıt, e, koydum ve patateslerimi bu şekilde gördüğünüz gibi tepsime diziyorum. Şimdi kabın, e, dibinde, e, baharat ve susam, yağ kalacaktır arkadaşlar. Son dibinde kalan o yağ ve baharat karışımını da yumurta fırçasıyla bütün patateslerinize pay edin ve yüz seksen derecede fırının önceden ısıtılmış ya da soğuk olmasının hiçbir önemi yok. Soğuk fırına da koyabilirsiniz. yüz seksen derecede de Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, yani on beş dakika sonra kontrol edin. Bir bıçak batırın ya da çatal batırın. Patateslerinizi çok kalın yapmaz, e, yapmazsanız daha hızlı pişer. Daha ince olursa daha hızlı pişer. Şu an patateslerim gördüğünüz gibi artık mis gibi pişti. Evet, beş tane patatesle nefis bir kahvaltılık hazırladık. Ben, e, sunumunu da ketçap ve mayonezle yaptım ama siz, e, dilediğiniz gibi tabii ki, e, sofranıza koyabilirsiniz. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.